Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muzaffer. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu 2 oynuyoruz. Oyun başladığında beni eğitti. Yani oyuna ilk girdiğimde. Anca şimdi başlatabildim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoya da like atarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. O zaman videoya geç. Evet arkadaşlar. Kafa topundayız bugün. Etkinlikler diyor, ona bir bakalım. Ödülü topla diyelim. Böyle günlük ödüller var. 7. günde 100 elmas veriyor. Güzel bence. Şurada ne diyormuş ona bir bakalım. 5 golü tamamlamışım, onu alalım. 250 gol yapmamı istiyor benden. Başka yapılan başka bir şey var mı ona bir bakalım. 500 taraftar var diyor. Onu da yaptık. Üçüncü seviye olduk. Ödülleri al diyelim. Nadir paket, bakalım ne çıkacak içinden. Bence güzel. Güzel şeyler çıktı. Oyuncu adımız ne olsun hemen yazayım ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanalımın ismini yaptım. Bitti diyelim. Oluştur. Hayır, o zaman başka bir şey yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ismimiz bu. Şöyle görebilirsiniz. Aşağıya baktığımızda da galiba burada da aldığımız madalyaları göreceğiz. Tamam, buradan çıkalım. Burada hediye var diyor. Ödüller diyelim. Nasıl evet. Tamam. O zaman maça girelim biz. Ne diyormuş bakalım. Neyse, maç başlat diyelim. Bakalım kim gelecek.
Garip bir isimli birisi geldi.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Şurası neden İngiltere diye bakıyorum ama şöyle
Ve maç başladı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bu golden sonra tribünler süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
üstten bir gol attım. Geliyor. Hop şöyle vuralım.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Sürekli zıplayarak kafalı çivi gibi çaktı.
Hop. Güzel. İkinci golümüz.
Şansını üst taraftan dönüyor. Ve gol!
Üçüncü gol.
Ceza sahasına doğru. Bu nasıl zıplamak?
Hadi be.
Maç 3-1.
Aa, gol oldu.
Yukarıdan gol peşinde.
Tamam, 4-1.
Çivileri havalandırdı. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Şöyle.
Sahada çok hareketli bir oyuncu var.
Hop. Bence de yerinde duramıyor hiç. Bu da onun taktiği sanırsam.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik.
Ben burada beklerim valla. Sen yenilmeye devam et.
Tam defa bir kafa ve gol!
Bilerek yerim onu.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Top direğe çarptı. Kafayla şut çıkardı.
Dur.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Hayır. Yemeyeceğim o golü.
Rakibi sahasına bekliyor.
Oha ama oha.
Oyuncu çok rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Yavaş biraz.
Çivi gibi çaktı. Üstten gol peşinde.
Şöyle diyelim.
Oyuncu tecrübeli hareketlerle süreye oynadı.
Oba.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Çok güzel.
Direkleri dövüyor. Maçın son düdüğü yaklaştı.
Hop.
O nasıl bir şut?
Güzel. Yine aldım.
Rakibinin altından gol peşinde.
7'ye 3.
Rakibi yerden atmaya zorluyor. İşte gol!
Yine attım. 8'e 3.
İşte gol! Sürekli 90 ve maç bitti.
Süper.
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Ve kaçıncı sıraya? 3. sıraya yerleştik. Çıkalım bir. Tam şöyle geri dönelim. Günlük görevler. Topla diyelim. 30.000 paramız oldu. Bir süper güç yükselt diyor. Hemen o görevimizi yapalım bir. Şu buz özel gücümüzü yükseltelim hemen. Buzulama gücümüzü yükselttik. Bir görev daha tamamladık. Topla diyelim.
Sıradan bir karakter yükselt. Yükselebilir bir karakterimiz var mı? Tamam. Yetenek kartları. Çıkalım buradan. Arkadaşlar 6. seviye yaparsak böyle görünecekmiş. Güzel de görünüyor. Ama maalesef yükseltemiyorum. Yeteneği satalım ya. Öyle bir karakter yok çünkü. Neyse çıkalım buradan. İkinci maçımıza girelim. Hızlıca. Gördüğünüz gibi iki maç kazanmışım. İki yeşil top gözüküyor.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Kırmızı topsa kaybediyorsunuz. Kaybettiğiniz maçları gösteriyor.
Düdük çaldı ve maç başladı. Ve işte ilk gol.
Şöyle ilk golü atayım ben.
Yeni atak süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Müthiş karşıladı. Gol! Top ağlarla buluştu. Oyuncu dondu. Kalesini gole kapadı.
Hadi be. Hayır. Özel güç boşa gitti.
Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor.
Ve bir özel güç sayesinde gol atmayı başardım.
İşte büyük kafa böyle kullanılır. Gol! Yerden gol arıyor. O kadar kolay değil dedi.
Tuttu. Hop, bunu tutamazsın ama.
Havadan vurdu. Gol geldi. Gol geldi. Fark açıldı ama maç 90 saniye.
Tamam. Tutamayacaksın. Tuttu.
Güzel bir kafa vuruşu.
Güzel.
Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor.
Güzel oynuyorsun. Güzel.
Topu havada tuttu.
Ama yeterli değil.
Ayağının içi tam 90'a taktı.
Güzel.
Oradan golü var.
Şöyle.
Maçı yarıladık. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Kendi kalesine attı.
Kafasıyla vurdu. Mağlup oyuncu erkek bu gole şapka çıkar.
Hadi be.
İyi vurursa gol olur. Direkt.
Şimdi süper bir vuruş yapacağım.
Şansını kafayla denedi.
Hadi be.
Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Gol yedik.
Maçın bitmesi mükemmel bir gol. Alttan gol amaçlıyor.
Şöyle bir işaret atalım.
Müthiş karşıladı.
Güzel. Yine kazandım.
Allah'ım gol! Rakibini şaşırtarak yerden gol, gol, gol! Kafa vuruşu geldi. Direkleri dövüyor.
Allah aşkına o emojiyi atmak için bir yenmen gerekmiyor mu?
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Vurdu ve gol!
Nasıl tutamıyorum? Yetişmedi ya.
Şimdi son 10 saniye. Aman Allah'ım, gol, gol, gol! Gol!
Maç bitmek üzere.
Nerede? Nerede bu?
Maç sona erdi.
Hadi be.
Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni
Bakalım şimdi kaçıncıya geçtik? 9 puan. Güzel. Reklam girdi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Seviye 4 olduk. Ödülleri al diyelim. Oyna. Maç yükleniyor diyor.
maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Yeni bir maç başladı. Güzel. Hadi bakalım.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak?
Hop. Şöyle bir gol.
Çok hızlı bir gol.
İlk golümüzü attık.
Alta doğru vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Bir taktik deneyeceğim.
Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Güzel oyuncu donduruldu. Top direğe çarptı. Ve top ağlarda.
Hop şöyle bir gol.
Kafasını büyüttü. Kafasıyla vurdu. Şansını üst taraftan deniyor.
Hop.
İyi kurtardı.
Yemedi.
Top dağlara taşlara gitti. İyi vurdu.
İşte böyle.
Fileleri havalandırdı. Harika kurtardı. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Golü üstten arıyor.
Ha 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 diyelim.
Maçı yarıladık. Sahaya sadece gol geldi.
Güzel.
Gol geldi.
4-0.
Maçı neredeyse koparttı.
Bu maçı 4-0 geçirmek istiyorum. 5-0. Ama sadece 0 o yapacağım.
İyi vurursa gol olur. Uyarı geliyor.
Hop.
Yukarıdan gol. İnanılmaz bir gol.
Şöyle bir gol.
Nefis. Maçın son 30. Ateşli top geliyor.
Oo. Onu kullanmasaydı atamazdı hiç.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Topu kafasında sektiriyor.
Hop. Şöyle bir gol.
Güzel bir gol, gol, gol. Oradan golü var.
Şaşırtmaçlı bir gol.
Golü engelledi. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Öğren de gel diyelim.
Uyarılar devam ederse hakem gelebilir.
Hop.
Gol!
Şöyle de bir gol.
Top ağlarla buluştu.
7-1.
Mükemmel bir gol. Ve son 10 saniyeye girdik.
Bir tane yiyebilirim.
Rakibini şaşırtmak için gol, gol, gol.
Ama yemedim.
Son saniyeler. İyi vurdu. Ve son düdük.
Maç bitti.
Adeta gol yağmuru izledik.
Ve yine kazandık. Öne geçtik. 12 puanla. Şu anda birinciyiz.
Seviyeye geçtiğimiz için bakalım neler verdi. Sınırsız bilet 15 dakika. Şöyle bir şey verdi. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda 4 elmas, sınırsız bilet 15 dakika, 1000 tane de altın. Güzel. Başarı kazanıldı. Yeni stadyum. Ödülleri al diyelim. Burada 800 tane şey yapmamız gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sınırsız bilet ödülü al diyelim. Karakter paketi sıradanmış. Şöyle bakalım. Bir görevimiz vardı yükselt diye. Ödülleri al diyelim. Karakterler kısmına gelip şunu yükseltelim. İkinci seviye oldu. Gene mi yükseltebiliyoruz? Aa, üçüncü seviye gene yükseltebiliyoruz. Yükselttik. Yine yükseltebiliyoruz. Dördüncü seviye yaptık. Artık bununla oynayacağım. Çünkü bu dördüncü seviye oldu. Diğer karakterler o kadar yüksek değil daha. Şunu da bir yükseltelim. Bir kere yükseltebiliyoruz zaten. Yükselsin. Tamamdır. Bunun 3, 7, 3, 4. Bununki 5, 6, 6, 4. Bence bu daha iyi ya. Tamam. Şuraya bir bakalım. Şunları alalım ilk önce. Güzel. Level atladık yine. Seviye 5. Ödülleri al. Tamam. Ücretsiz oyna dersek ne olacak? Tamam. Şöyle. Hızlı hızlı açacağım. Evet arkadaşlar, ben bunları açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, onları açtım ama evet bir şeyler vermiş. Tamam arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.